Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray'ı konuşacağız. Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel ve keyifli bir yayın diliyorum. Şimdi e, Galatasaray'ı konuşacağız dedik. Galatasaray'da da tabii bugünün sıcak gündemi Mali Genel Kurul'du. Mali Genel Kurul'da e, önemli konuşmalar da yapıldı.
Evet.
Başkan Dursun Özbek'in yine çok önemli açıklamaları oldu. Farklı isimlerin e, önemli açıklamaları vardı. Eleştirel açıklamalar vardı başkana. Destekleyici açıklamalar vardı. İstersen böyle genel bir Mali Genel Kurul'a giriş yapmış olalım.
Tabii.
Sonrasında da diğer konulara geçelim.
Yani Galatasaray'ın geleceğini ilgilendiren bir mali genel kurul ve sekiz saat aşkın süre oldu. Devam ediyor. Konuşmacılar var. Bir kısmı konuşmasından feragat edeceğini söyledi ama ben hani üç dört saat daha sürerse şaşırmam. Yani gece on ikiye kadar sürebilir. Tarihin en uzun genel kurullarından biri olabilir. Tabii Dursun Özbek'in buradaki açıklamaları önemli. E, satır başları zaten hani biz beşinci yıldıza e, formamıza takmak için şampiyon olup yirmi beşinci şampiyonlukla beşinci yıldızı e, formaya takmak için e, bu yola baş, baş koyduk ve bunu başaracağız dedi. E, Avrupa Ligi için e, yeni statüye göre UEFA Avrupa Ligi'nde hedefimiz final. E, iki maçlar sonunda şu anda otuz altı takımlı e, ligde e, sekizinci sıradayız dedi. E, sonra sporcular hani Galatasaray'ın sadece futbol üzerinden okunmaması gerektiğini, bir futbol kulübü olduğunu ifade ederek iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda iki bin yirmi altı sporcumuzla toplam doksan dört madalya kupa, doksan dört kupa, iki yüz yirmi dört, dört yüz yirmi dörtte madalya kazandık. doksan dört kupa, dört yüz yirmi dört madalya. Helal olsun. Ee, hep e, finansal açıdan rekorları kırdıklarını söyledi. Kısaca not, aldığım notlarda şunlar var.
Evet.
Ee, iki yüz seksen yedi milyon euro, dokuz nokta sekiz milyar lira, yani iki yüz seksen yedi milyon euro, dokuz nokta sekiz milyar lirayla birlikte diyor, kulüp tarihimizin hasılat rekorunu kırdık diyor. Yani dokuz nokta sekiz milyar liralık bir hasılat rekorumuz var diyor. Bunlar nedir? Kombine, V I P, loca, e, hasılatlarımız da yine elli iki milyon euroya ulaştı diyor. Bence bu da çok büyük bir rakam. E, kombine fiyatlarını dört katına çıkarmamıza rağmen kombineleri anında satabiliyoruz diyor. kırk bir bin altı yüz on dört kombineye hemen ulaştık diyor. Taraftara teşekkür ediyor. Yani Galatasaray maç günü gelirlerinde büyük paralar kazanmış arkadaşlar.
Ee, geçen yıl diyor, e, bu seneki hedefimiz bir milyon forma satmaktı diyor. Bana göre şu ana kadar az forma satıldı. Çünkü geçen yıla baktığımızda mağazacılıkta Galatasaray rekor kırmış. E, yetmiş dokuz milyon euroluk ciro yapmış. yedi yüz bir bin forma satmış. Geçen yıl yedi yüz bir bin forma satmış. Tüm zaman, zamanların rekoru. Bence Türkiye'deki bütün kulüpler içinde tüm zamanların rekoru bu. E, bu sene de dört yüz on iki bin forma sattı Galatasaray. Burada tabii üst düzey yıldızlar gelmedi. Transferler gecikti. Belki Osimhen transferiyle birlikte forma satışları daha da artacaktır. Geçen yılki hedefi tutturabileceklerdir ama bir milyon forma hedefine ulaşmak şu anki rakamlara baktığında zor görünüyor. Gelirlerimiz ciddi oranda arttı diyor. E, sponsorluk, reklam, isim hakkı gelirleri yetmiş beş milyon euroya ulaştı diyor. Rekor kırdık diyor. E, sadece formamızın üzerindeki reklamlardan e, yirmi beş milyon euroya kazandık diyor. E, sonra da yani rekor kırarak beş nokta iki milyar liralık yüz altmış altı milyon euroluk dönem sonu net kar elde ettik diyor. beş nokta iki milyar lira. Ee, ve bu dönem sonu karı Galatasaray tarihinin en büyük e, kazanç rekoru diyor. yirmi yıl sonra bir ilki gerçekleştirdik. Nedir bu ilk? İlk defa diyor e, borçlarımız yirmi sene e, yirmi sene sonra ilk defa azaldı diyor. Genelde hep faizler ödeniyordu borcun. E, burada borcu azaltmaya başladık ve bu borç diyor iki nokta dört milyar liraya düşürdük diyor. E, işte kara borsa biletle ilgili olarak da şu anda diyor konu yargıya intikal etti. Varsa yanlış yapan gözünün yaşını bakmam, babamın oğlu olursa da fark etmez diyor. Yine e, rakiplerimiz çok korkmuş diyerek bu e, forma sırt sponsorluğu ile ilgili bir konuşma yaptı. Biz sözleşmeyi on beş Eylül'de imzalamıştık. E, sözleşmemiz, sözleşmeyi imzaladığımız şirket, yani bahis şirketi, Avrupa'da birçok kulüple benzer sözleşmeler imzalayan dijital bir spor portalı diyor. E, ve e, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan da biz bu konuda onay aldık diyor, yazılı onay. on yedi Eylül'de o, o iddialar ortaya atılınca sözleşmeyi askıya aldık. Sonra Futbol Federasyonu bize otuz Eylül'de e, izni iptal etti, verdiği izni ve biz de diyor sözleşmeyi feshettik. Olay bundan ibaret. Rakiplerimiz çok büyütüyor bu olayı diyor. Bir de enteresan olan e, işte stadın, yani Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nin tem, teme bakan köşesine konmak üzere Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Ali Sami Yen ve Tevfik Fikret'in yaklaşık on birer metre yüksekliğinde heykellerin yapımına başladık diyor. Yani bölgeden geçen, tem üzerinden geçen e, bütün e, taraftarlar, spor severler aracın içinde de olsa e, bu heykelleri görebilecek ve Galatasaraylılar diyor bu heykelleri görünce takımlarıyla gurur duyacak diyor. E, zaman zaman tartışmalar çıktı İbra oylaması sırasında. Gizli yapılması Dair e, teklif kabul edilmedi vesaire derken şu anda hala konuşmalar devam ediyor. Biz bu yayını yaparken sekiz saat aşkın süre oldu. Ama e, dediğim gibi yani e, Dursun Özbek'i zor durumda bıraktılar. İşte ama Dursun Özbek de gerçekten e, ekonomik anlamda e, büyük işler başardı. Büyük gelirler elde etti. Ama diğer taraftan baktığımızda da Galatasaray'ın geçen yılki şampiyonluk priminin ödenme, ödenmemesi enteresan. Neden ödenmiyor? İşte belirli aralıklarla, periyodik aralıklarla bu haber çıkıyor ve kulüp yalanlamıyor bunu. Ee, diğer taraftan yerli oyunculara zam yapılacak. İşte Barış Alper Yılmaz gibi, Yunus Akgün gibi. Bence e, Abdülkerim e, Bardakçı'nın da e, ücreti iyileştirilmeli. Berkan Kutlu'nun iyileştirilecek. Yani yerli futbolcuların e, belli bir e, skalaya getirilecek ücreti. Bu arada milli takımda sakatlanan Barış Alper Yılmaz e, milli takım kadrosundan çıkarıldı.
Evet.
Kaan Ayhan cezalı olduğu için çıkarıldı. Barış Alper'in durumu tabii ki önemli. Niye? E, dün ben A Spor'daki yayınımda da söylemiştim. Yani e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda bu akşamki maçla birlikte demiştim. Yani e, seksen dördüncü maça çıkıyor. E, seksen dördüncü maç, seksen dört maç e, tabii ki bir yerde bir sakatlık olacak. O Okan Hoca'nın da bu konuda Barış Alper'i biraz dinlendirmesi lazım. Yani Allah korusun büyük sakatlıklar olabilir. Artık darbeye bağlı iki mücadele, ikili mücadelenin dışında da sakatlıklar oluyor. Bir anda bakıyorsun yürürken çapraz bağ sakatlığı olabiliyor. E, bu sakatlıklara karşı da Galatasaray en değerli oyuncularından birini e, korumalı. Bunu nasıl yapacak bilemiyorum. E, böyle gelişmeler var. Diğer taraftan transfer konusu var. Transfer konusuyla ilgili de konuşuldu Mali Genel Kurul'da. E, transferlerin geç yapıldığı iddia edildi. Yani niye kampa yetiştirilmedi, niye e, uzun süre beklendi? Sonra işte bazı transfer sürecinin görüşmelerinde başarısızlığı nedenleri soruldu. Ee, özellikle e, Zalewski olayı mesela, işte Roma'ya gidilip orada üç gün uçak, üç buçuk gün uçağın beklemesi, transferin olmaması, sonra Almanya'ya gidilmesi, bu süreçte neler yaşandığı e, merak edildi. Tabii ki Zalewski de bu konuda e, açıklamaları yaptı. Onun da açıklamaları enteresan. O da şunu söylüyor. E, yalan söylemeyeceğim. Galatasaray'a gitmeye çok yakındım. Masada çok iyi bir teklif vardı ama e, bir süre düşündüm, ailemle konuştum. Sanırım benim için en iyi olanı yaptım diyor. Yani Roma'da kaldı. Yani oyuncu e, Roma oyuncuyu vermeyi kabul etmişti. Oyuncu Roma oyuncuya Roma'da kazandığının üç dört katı teklif etmişti Galatasaray. Ama olmayınca Galatasaray Sportif Direktörü Cenk Ergün de istifa etmişti. Yani bu süreç, bu başarısız transfer girişimi Cenk Ergün'ün istifasıyla son bulmuştu. Yerine de Şallai transfer edilmişti. Nikola Zalewski e, Roma'da bir süre kadro dışı bırakıldı. E, bu sene de yanılmıyorsam üç dört maçı var e, Zalewski'nin. E, pardon, e, evet Zalewski'nin üç ya da dört maçı olması lazım. Bunların da tamamında doksan dakika oynamadı. Ama e, şimdi biliyorsun Zalewski Beşiktaş istiyor. Bakalım ne olacak? Beşiktaş'a gelecek mi? O da önemli. Beşiktaş'la ilgili haberler çıkıyor. E, transfer edecek Ocak ayında diye. E, göreceğiz tabii ki. Diğer taraftan da e, Ebimbe e, yani Galatasaray'ın e, transferin son günlerinde çok istediği bir oyuncuydu. Frankfurtlu oyuncu. E, oyuncuyu transfer etmek için çok uğraştı e, Galatasaray. E, transferi gerçekleşmedi yirmi üç yaşındaki Fransız orta saha oyuncusunun. Yeni bir teklif sunmayı düşünüyor Galatasaray. iki bin yirmi yedide kontratı bitiyor. iki bin yirmi üçte imza atmıştı Frankfurt'a. E, geçen yıl on beş gole katkı verdi. Önemli, kırk dört maçta on gol beş asistlik performansla oynadı. Okan Hoca'nın istediği bir oyuncu. E, alternatifler açısından e, böyle bir oyuncuyu istiyor. yirmi üç yaşında olması önemli. Ama sözleşmesi uzun soluklu. Herhalde Galatasaray bu transferi kiralık olarak e, ister. Çünkü bonservisi on milyon euro. Frankfurt on milyon euro olarak belirledi. E,
Abi şöyle aslında geçtiğimiz transfer döneminde yani Zalewski ile birlikte transferine bitti gözüyle bakılan isimlerden biriydi Ebimbe'de ama o da yine Zalewski gibi son anlarda olmayan bir isim.
ka- kabul etmedi. Tabii o ama kabul etmedi. Yani aslında e, orada ikna etmek için her şey yolu denediler yine gün içinde. Ama oyuncu kabul etmedi. E, yani yine Galatasaray istiyor bu oyuncuyu. E, olur mu olmaz mı bilemem ama Eintracht Frankfurt'ta çok kaliteli bir takım. Beşiktaş maçında bunu gördük. Ne kadar iyi futbol oynadığını. Bundesliga'da çok iyi gidiyorlar. Ee, böyle bir oyuncuyu bırakır mı? İşte onların da tabii ki Ocak ayınca Eintracht Frankfurt ne gibi transferler yapacak? Hepsine bakmak lazım. Ona göre de e, yani transfer olur mu bilemiyorum ama böyle bir Galatasaray'ın planlaması var. Şallai'nin e, Macaristan formasıyla Hollanda maçında beraberlik golünü atması önemli. Bir puanı Roland Şallai'nin golüyle kurtardılar. E, Jelert konusunda ben hani kontenjana yer açmak için Jelert'e beş yıllık sözleşmesi var. E, Ocak ayında kiralık olarak Galatasaray bir kulübe kiralayabilir. Ücretinin bir kısmını Galatasaray ödeyebilir. Çünkü transfer yapabilmesi için de kontenjana yer açmak için ya oyuncu gönderecek, oyuncu satacak ya da kiraya oyuncu verecek. Galatasaray'ın böyle de bir durumu var. İşte Talisca konuşuluyor çok. Taraftarın çok istediği oyunculardan biri.
E, orada da Al Nassr'a Pioli teknik direktör olduğu için o da kendi transferlerini yapmak istiyor. Fakat e, Suudi Arabistan'da da işte yabancı kontenjanı var. Al Nassr'ın da kontenjanı dolu olduğu için Mane ile işte e, Anderson Talisca ile yollarını ayırmak istiyorlar. Bu konuda e, özellikle Talisca konusunda Al Nassr kulübü bir kolaylık yapmak istiyor bonservis konusunda. Yani on milyon eurolara e, Talisca'yı verecek gibi duruyor. İşte Galatasaray'da on numara konusunda işte Mertens'in ilerlemiş yaşı, Gabriel Sara on numarada oynayabiliyor. E, oraya nasıl bir çözüm getirirler? Ama Galatasaray e, öğrendiğim şu, Avrupa'da işte son on altıya kalırsa ki büyük bir, yani bana göre yüzde doksan kalır. otuz altı takımlı e, sıralamada ilk sekize girer.
Evet.
Ligde de Ocak ayına transfer dönemine zirvede girerse yine e, o zaman bir tane çok iyi transfer yapacaktır. Tabii santrfor bölgesinde transfer yapamaz. Çok dolu. Osimhen kalacak çünkü. Öyle görünüyor.
Kanat takviyesi gibi abi aslında.
Çünkü hiçbir yere kanat takviyesi yapabilir ama ben e, bu forma satışları işte bir milyon forma satış hedefi, beşinci yıldızı bu kadar çok istemesi nedeniyle ve rakipleriyle kafa kafaya giderse işte Talisca ya da, ya da onun muadilinde e, hücuma çok katkı verecek, hücum oyunculara kadar gol yapabilecek bir oyuncu e, Talisca gibi duruyor. E, transfer edebilir mi? Edebilir. E, Fenerbahçe e, Mourinho görüşmeleri sırasında aslında Al Nassr kulübüyle anlaşmıştı. Mourinho Szymański var istemiyorum dedi. E, Beşiktaş'ın bir ilgisi olabilir. Çünkü Beşiktaş Başkanı Hasan Arat'la Al Nassr Kulübü Başkanı Muhammed, e, Başkan Muhammed'in e, aralarının çok iyi olduğunu biliyoruz. Birlikte fotoğraf vermişlerdi medyaya. Yani Ocak ayında biz yine çok bol miktarda Talisca transferleri, Talisca haberleri yapacağız, konuşacağız gibi duruyor. Galatasaray'da transfer dönemi yine hareketli geçer. Çünkü her zaman e, hedefleri olan bir takım. Şimdi Avrupa'da da bir hedef var. Ligde de bir hedef var. Kupada da hedef olacak. O yüzden sanki Galatasaray'da ben bir tane yıldız transferi yapacak diye düşünüyorum. Bu santrfor bölgesinde olmaz. E, Torreira'nın yanında konuşup duruyoruz ama bir şekilde orayı işte bazen Salah'ı koy, şey e, Gabriel Sara'yı koyuyor ama Gabriel Sara daha çok e, hücumda topun olduğu her yerde yer almayı seviyor.
Evet.
Evet, uzun pasları, çok etkili pasları var ama e, şut atmayı, pozisyona girmeyi, asist yapmayı, önde oynamayı seven bir oyuncu. on numara gibi oynayabiliyor. E, Mertens de var. Ama Mertens'in bir yıl daha Galatasaray'laydı çünkü Haziran ayında ayrılacak, gidecek artık. Kendi de söyledi, bir yıllık daha sözleşmemi uzattım diye. Öyle durumda şimdiden bir yatırım yapabilir. Talisca da yanılmıyorsam otuz yaşında. Yani üç yıl daha çok rahat oynar.
Çok da golcü bir oyuncu. Taraftarları etkileyen, futboluyla e, tribünleri coşturacak bir oyuncu. Böyle bir projesi de olabilir Galatasaray'ın.
Evet, yani özellikle beklediğimiz mevkilere de Galatasaray'da Ocak'ta transfer yapabilir. Beklemediğimiz kale gibi mevkilere de böyle sürpriz hamleler olabilir. Bir de tabii yerli anlamında da takviyeler gerçekleşebilir diye düşünüyorum.
Tabii yani kanat kan, tabii kesinlikle kanatlarda e, eksikliği var.
Evet.
Çünkü Yunus Akgün, işte Barış Alper Yılmaz'ın sakatlandığı bir durumda e, Allah hiç futbolcuya sakatlık belası yaşatmasın ama e, olası böyle bir sakatlık durumunda Galatasaray kanatlarda oynatacak oyuncu bulmakta zorlanabilir. Oralarda bir takviye mutlaka yapacaktır ama hani e, Türkiye piyasasına baktığımızda çok fazla e, böyle dört büyüklerin alıp ha şu oyuncuyu alıp hemen oynatabiliriz, buna yatırım yapabilirim diyebilecekleri oyuncular yok. Çünkü kadrolar genelde hep yabancılar üzerinden kurulmaya başlandı. Yerli oyuncu sıkıntısı var.
Abi İrfan Can ismine ne diyorsun? İrfan Can ismine. Böyle bir gündeme geldi garip bir şekilde ama.
Şimdi evet, e, Taner Karaman söyledi bunu ama İrfan Can Kahveci'yi zamanında Fenerbahçe'ye gelmeden önce e, Abdurrahim Albayrak Galatasaray'a getiriyordu ama orada elini çabuk tutan e, Fenerbahçe yönetimi e, İrfan Can transferini gerçekleştirdi.
Evet.
dört milyon euro daha fazlasını vererek gerçekleştirdi. Galatasaray'ın teklifinden dört milyon euro daha fazlasını verdi. Ben İrfan Can Kahveci'yi e, Ali Koç'un bırakacağını düşünmüyorum. Çünkü e, taraftardan, camiadan çok büyük tepki alır. Öyle böyle tepki almaz. E, bunu yapmaz. Yani Mourinho oynatmıyor diye evet e, İrfan Can Kahveci mutsuz olabilir ama e, Fenerbahçe kulübü bırakmaz. Yani sözleşmeli oyuncu e, ve hani Avrupa olsa izin verir bak Avrupa ya da ne bileyim Beşiktaş olsa bu kadar e, net konuşmam. Ama Fenerbahçe Galatasaray olduğu için net konuşabilirim. Galatasaray'a vermek istemez. Ancak diyecek ki İrfan Can Kahveci ben gidiyorum kardeşim. Ben Galatasaray'la anlaştım dediğinde Galatasaray'da Fenerbahçe kulübüne ne istiyorsun kardeşim? Ben alacağım İrfan Can Kahveci. Tabii bunlar afaki konuşmalar. Ee, ben Osayi Samuel'de İrfan Can Kahveci ile de yeni sözleşmeleri Fenerbahçe kulübünün yapacağını düşünüyorum. Elindeki en değerli yerli oyuncu. Elindeki en değerli oyunculardan biri. Geçen yıl kariyer sezonunu yaşamış, yaşatmış. Yine e, Mourinho e, bugün var, yarın yok diyelim. Başarısız sonuçlar geldi mi? Mourinho sezonu tamamlayabilecek mi? Orası var. Ya geldi diyelim tekrar İsmail Kartal. En büyük silahı yine İrfan Can Kahveci olacak. İşte milli takımda da gol attı. Yani böyle değerli bir oyuncuyu Fenerbahçe kulübünün e, bırakması büyük çılgınlık olur. E, ama hiçbir şeye de olmaz dememek lazım bu e, transfer işinde. Oyuncu belki diyecek ki ben çok mutsuzum. Galatasaray'a gidip oynamak istiyorum. E, bu konuda e, ben her türlü e, cezaya razıyım. Ben gidiyorum dediğinde e, Galatasaray'da bir şekilde bu transferi halleder ama çok zor görünüyor. Çok çok zor. Yani İrfan Can Kahveci tabii ki Galatasaray'da direkt oynar.
Evet.
E, ama e, biraz hani e, hayal gibi görünüyor. Hayal gibi görünüyor şu an için. Çünkü e, Ali Koç bırakmaz ya. Çok büyük tepki alır. İşin tepki tarafı e, sıkıntı.
Evet, evet.
Yoksa Mourinho'ya sorsa Mourinho der ki ya iyi para veriyorlarsa hemen satın der.
Evet. Mourinho pek tabii o kısımda ilgilenmez. Eee, ama tabii Fenerbahçe tarafı, Fenerbahçe camiası İrfan'ı yani beş, eee, Galatasaray'a kaptırmayı kesinlikle istemeyecektir diye düşünüyorum abi.
Tabii çok çok büyük gol olur.
Evet.
Düşünsene bir de İrfan Can Kahveci'yi aldı.
Kesinlikle.
İrfan Can Kahveci'nin goller asistleriyle Galatasaray'ın şampiyon olduğunu düşün.
Bir de bedavaya gidiyor, bonservissiz gidiyor.
E, bu çok şey olur ya. Yani yönetimi çok zor durumda bırakır.
Kesinlikle. Kesinlikle ben de katılıyorum. Bu da çok böyle olası gibi durmuyor ama yine de hani futbolda hiçbir transfer için yüzde yüz diyemeyiz.
Ol, evet tabii. Yani yarın ne olacağını kimse bilemez.
Evet.
Belki e, takas da olabilir. Tarihi bir takas yani bilemez.
Yani Osimhen'i mesela düşünmezdik yani.
Tabii. Aynen.
Evet, böyle acayip işler de Evet.
Yani her her an her şey her an her şey olabilir ama mantık çerçevesinde baktığımızda çok mantıklı görünmüyor.
Evet. Kesinlikle ben de buna katılıyorum. Yayının sonuna geldik abi. Eklemek istediğin farklı bir detay varsa alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayına veda edebiliriz.
Ya bütün Galatasaraylılara selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim.
Evet, teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Onlar da her zaman olduğu gibi yayını izleyerek, takip ederek bize destek oldular. Transfer Plus'ta yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Diyelim, bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.